Kişiler neden bu sistemleri tercih etmeli? Neden çalışmalı bu sistemlerle?
Biraz önce söylediğinize bir şey eklemek isterim. Mucizevi dediniz ya.
Hı hı.
Şimdi mucize olarak algıladığımız şeylerin ben çok da uzun değil, belki birkaç yıl, 1-2-10 yıl sonra teknoloji haline geleceğine inanıyorum. Çünkü kuantum alanından bahsediyoruz. Evren bunun üzerine kurulmuş. Kuantumda değişiklik olduğu zaman hayatlarımız değişiyor. O farkındalıkla hayatlarımıza çok kısa, çok küçükçük dokunuşlarla hayatları, hastalıklar iyileşebiliyor. Yıllarca üzerinde durduğumuz, düşündüğümüz, sıkışık hissettiğimiz bir türlü tıbbi olarak da çare bulamadığımız bazı konularda o kadar basit oluyor ki bazen sebebi. Kendi tecrübemden örnek vermek gerekirsem vitiligosu olan bir arkadaşımla çalışmıştık.
Hımm.
Aile dizimi çalışması yapıldı ve iyileşiyor. Pigmentler yerine gelmeye başladı.
Çok ilginç.
Ama dışarıdan sürdüğünüz hiçbir şey o vitiligoya iyi gelmedi yıllar içinde.
Hayır, evet, doğru.
Evet. Yani çünkü o hastalıkları bedenimiz bize bir şeyi hatırlatmak için ortaya çıkartıyor. Ve böylelikle biz onunla dışarıdan mücadele ederek iyileştiremiyoruz. İçeriden aslında ben bunu neden yarattım? Kendime ne göstermek istiyorum? Bedenim bana ne söylemek istiyor?
Ve çok doğru, birçok hastalık da genetik olarak bize söyleniyor.
Evet.
Demek ki genlerde bu yüklemeler var ki o hastalıkları yaşayabiliyoruz, değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle. Evet, evet. Genetik olarak düşündüğümüzde de sadece kaşımızın, gözümüzün rengi ya da bazı hastalıklar değil, duygu durumları ve kader de genetik olarak geçebiliyor. Atıyorum suç olan bir aile düşünün. Soyda suç. Sonraki nesiller suç işlemiyor olabilir. Herhangi bir suçtan bahsediyoruz. Suç işlemiyor olabilir ama o nesilde bir kişi olacaktır ki başına ne gelirse gelsin bütün insan ilişkilerinde kendini suçlu hissedecektir.
Evet.
Evet, yani bu genetik dediğimiz, evet, epigenetik aslında o şekilde bütün her şeyi iletiyoruz nesillere.
Genetik. Evet.
Zaten bu sistemlerin amacı, ben kendimde de çok uyguladığım, çok fayda gördüğüm konu, çocuklarımıza ve sonraki nesillere bunun devamının etmemesi için. Taşıdığımız çok fazla şey var, çok fazla belki gereksiz sorumluluklar, gereksiz yükler var. Çünkü ruh bunu yapar. Sorumluluk alır sevgiden dolayı, aileye ait olma duygusundan dolayı. Ama gereksiz olanları aktarmanın devam etmesine gerek yok diye düşünüyorum.
Evet.
Onların daha temiz, daha özgür olmaları için bireylerin tercih etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Nerede sıkışık hissediyorlarsa, bir hastalık, insan ilişkilerindeki bir problem, her şey olabilir. Bir duygu durumu olabilir. Hiçbir sebep yokken bir insan kendini bir duygu içinde hapsolmuş hissediyor olabilir. Şifa sistemleri gerçekten o kaynak duyguya, o kaynak olay her neyse oraya ulaşmakta çok faydalı ve çok hızlı sonuç veriyor.
Evet. Böylece iyileşme gerçekleşmeye başlıyor diyorsunuz, gerçekleşiyor diyorsunuz.
Gerçekleşiyor. Evet.
Evet, farkındalığımıza bir farkındalık daha kattığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ama bunun asla ve asla ucu bucağı olmadığını bizler de biliyoruz.
Evet.
Sizlerin bize aktarımlarıyla, sizlerin bize yol göstericiliğiyle, yol arkadaşlığıyla biz de mutlak surette farkındalığımıza ulaşacağız diyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.